Solsa, solsa, kızlar benim olsa sağ sol sağ, sol bu tayt bana darayol Kurtarabilsem alt dünyayı tavlayabilsem uzaylı kızlara ahu da ahu gelsene yahu gel Bir yardım et bak işte düşman olacak düşman garip bir korsan gemisini vursam Korkmuyor benden tanımıyor beni tabi kim oluyor bu diyor kim ulan kim İndiri.

e, Ahuyu Meriç gezegenine yollamışız. <laughs>